Bir okuyalım. Estetik değil, ağır grip oldu. Ebru Gündeş'in sıkıntısı ortaya çıktı. Saçları beğenilmedi. Ebru Gündeş yeni görüntüsüyle jüri üyesi olduğu TV8'deki O Ses Türkiye'ye damga vurdu. Sosyal medya Ebru'nun yüzüne ne yaptırdı diye çalkalandı. Oysa ki yüzünde estetik bir müdahale söz konusu değildi. Ağır gribal enfeksiyon geçirdiği için yüzü şişen Ebru Gündeş hastalığını makyajla kapatmaya çalışınca daha da dikkat çekti. Ancak saç rengi ve şekli de beğenilmedi. Geçen sezon böyleydi diye bir resim koymuşlar. Eski haline dön. Saçlarını siyaha boyatıp kestiren Ebru Gündeş kaş şeklini ve rengini değiştirince yüzünde sert bir ifade oluştu. Bu imajını ekip arkadaşları Hadise ve Murat Boz çok beğendi. Ancak seyircilerden olumlu tepki gelmedi. Ebru Gündeş'in O Ses Türkiye'nin geçen sezonundaki görüntüleriyle paylaşılmış. Altına da şu notlar yazıldı. Eski haline dönmelisin, öyle daha güzeldin. Ebru Gündeş sosyal medyayı böyle salladı. Baştan aşağı estetik olmuş ama yakışmamış. Estetik Ebru Gündeş'te bağımlılık haline geldi. Sanki her yıl burnu biraz daha törpüleniyor. Dolgu mu yoksa fazla kilo mu? Güzelim Ebru'ya ne olmuş böyle? Bu saç ve makyaj yaşlı göstermiş. Onu bu kötülüğü kim yaptı acaba? Dün gece Ebru beni aradı. Saat 11 küsürdü. Dedi ki masada dedi benim çünkü biliyorsunuz iyi arkadaşım.
Evet.
Estetik dedim ki bizim programda estetikle alakalı bir şey konuşulmadı ama biz de yeni imajını beğenmedik.
Kaş şöyle bir şey dendi galiba. Ben seyretmedim, ikiniz seyretmiştiniz. Kaşlarını kalınlaştırdı dedin değil mi?
Şimdi anlatacağım.
Ben saçlarını, ben kaşlarını Lerzan gördüm, sen
Kaş. Sen mi
Kendisini anlattığı
kaşlarını.
dedin kaşını?
şeyleri anlatacağım size. Şunu söyleyeyim hemen. Tabii sosyal medyada bir sürü insan yazmış. Dedi ki bana suratımda hiçbir şey yok. Bunu lütfen söylersen çok sevinirim. Kaşlarımı da bir teknikle eski haline döndürdük.
Ha.
Aslında kalem falan da yok. İçini mi boyuyoruz dedi. Kıl
Nasıl eski?
Kıl tekniğiyle
Kıl tekniğiyle.
tekniği gibi bir şey işte
Ha, ben de
kalınlaştırdı.
yarıyorlar dedi.
yaptım ya geçen.
Anlattı uzun uzun valla uykuluydum da.
Hı hı.
Yarıyorlar dedi. Oradan işte kendi şey kaşın çıksın diye.
Evet.
Ben anlamıyorum çünkü ben korkarım kaşımı bir şey yaptırmaktan.
Var öyle bir şey.
En büyük ifade.
Boyamıyorum bile. Bana hiç yakışmıyor.
Şimdi ben öyleyse önce sen Ebru'nun söylediklerinden önce ben şeyi söyleyeyim. Beni de bir arkadaşım aradı programı seyrederken. Ay Oya açmayınca mesaj atmış.
Hı.
Oya bu Ebru Gündeş yüzüne ne yaptırdı hiç yakışmadı diye. Ben de onun üstüne açtım baktım. Ben de seyrettiğim için bakamıyorum pek O Ses Türkiye'ye.
Ha.
Orada açtım baktım ve bekledim. Ben hem kaşlarının kalınlaştırıldığını hem de yüzüne sanki biraz hiç ihtiyacı olmamasına rağmen dolgu koydurduğunu zannettim. Suratı şişmanlamış. Çok fazla suratı
Anladım.
Ama Ebru Gündeş hastalanınca suratı şişen bir mesela vücut
şişman geldi bana. Ha ben onu bilmiyorum.
Nereden biliyorsun?
mesela o kötü bir hastalık geçirmişti ya.
Ama onunla bu şimdi nezleyi bir tutma ha.
Tabii değildi ama mesela öyle bir şeyi oluyor vücutta onun.
Bak ben onu bilmiyorum ama şiş suratı böyle bir dalga, böyle bir dalga gibi vardı ki ben Ebru'nun buna hiç ihtiyacı yok.
Şişiyor.
Koydurduysa bile onu bir an önce yani o zaten dolgu koydurmuş gibi geldi bana.
Ne koydurdu? Dolgu mu? He,
Ben bayağı bir baktım.
Bana da şunu söyledi. Sadece dedi kaş tekniği uygulattırdım dedi.
Ben onu anlamıyorum da saçını ben.
Saçımın buralarında kaynak var ve küt kestiler dedi. Bugün gidiyormuş.
Olabilir, o değişik olabilir.
Bugün gidiyormuş.
Ben saçını beğenmedim.
Saçlarına uzun kaynak taktırmaya gidiyor bugün.
Rengi koyuk.
Rengi dedim seni çok sert ifadeleri yapmış. Bugün de dedi saçımın rengini ve kaynağımı yaptırmaya gidiyorum dedi. Bugün için uzun kaynak taktıracağım dedi.
Ha,
Şöyle bir saç yapmıştı, şöyle olmamış.
Ve şunu olmamış dedim yandan. Evet ben de söyledim.
hiç olmamış.
Ama şunu söyleyeyim. Şöyle bir bilgi verdi. Dedi ki ben boşanıyor olsam ilk sen duyardın. Sen benim çok yakın arkadaşımsın dedi.
Ha, o konu.
Boşanma gibi bir şey söz konusu değil dedi.
E güzel.
Zaten sen benim arkadaşımsın ve her şeyimi bilen bir insansın. Ben de dedim ki Hürriyet'in bir haberiydi ve biz bunu masa olarak okuduk.
Ama okuduk, biz söylemedik ki, bizim haberimiz yok ki.
Dolayısıyla zaten hiçbir zaman gönül hiç kimsenin boşan bir kız çocuğu var çok şeker evet.
İstemeyiz de dedik.
Ömür boyu inşallah mutluluk içinde evli kalırlar. Boşanmayacağımı da belirtiyorum. Zaten öyle bir şey yok dedi. Sen dedi en yakın arkadaşım olarak bunu açıklarsan çok sevinirim dedi.
E süper o zaman.
Böylelikle haber önüme düşmüşken konu açıldığı için söyledim.
Tabii ama ben yine de yüzünde bir oynama yaptığına inanıyorum.
Evet.
Yani bir şey yaptı, estetik değil de bir kere zaten Ebru'nun yaşı kaç yaşında ya? 45, 40 yaşında, 41
74'tü sanırım.
4 mü oluyor?
41 mi?
41.
41 mi alayım?
yaşında insan ne estetiği, suratın estetiğe ihtiyacı olmaz ki. Bir de burnu demişler hani törpülen.
Yok çok
Ya.
Sosyal medyada çok eleştirildi.
Hayır, o burnu hep çok güzeldir onun.
Burnu değil ama yüzüne bir şey yaptırıldı. Sosyal medyayı gerçekten salladı.
Hayır, ben de diyorum, gördüm yani, açtım baktım. Bir kere o kaş suratını karartmış, saçı da böyle bastırmış.
Sert ifade yapmış.
Zaten sert ifadeli bir kadın. Konuşması sert, duruşu sert, yani serttir, o daha sertleştirmiş. Ama yüzünde de bence biraz dolgu bir şeyler enjekte edilmiş yüzüne.
Anladım. Ve şu anda da bugün
Ben hiç anlamıyorum o işten.
Ben biraz anladığım kadarıyla.
kaynağa gidiyormuş. Saçını uzatıp birazcık rengini açtıracak. Ama kaşıyla ilgili şunu söyledi, dedi ki kaş dedi bir teknikle, valla hiç anlamam kaş işinden.
Anladım, biliyorum.
Kaşında kalem bile yok hiç.
Ben hallettim o kıl tekniği işte, doğru söylüyor.
Ben de çok sert ifade yapıyor.
Çok doğal bir şey.
Yarıyorlar mıymış bir şey yapıyorlar. Oradan kendi kaşının çıkmasına mı?
O başka bir yöntem. O ustura
Onu söyledi.
Onu yapmış.
yöntemi. Ha, o çıktırıyor, onu biliyorum.
O çıkartıyormuş kendi kaşını ama galiba burada hani oraları doldurmuşlar mı?
Onu bizim bir arkadaşımız var yapıyor.
Böyle bir şeyler anlattı.
Şimdi geçen seneki program zamanında da bir şey dediler, ben o zaman da itiraz ettim.
Kaşı anlamam.
Bir iplikle yukarı gelme var ya,
Ay sus ne olur ya.
Örümcek ağı tekniği.
öyle bir şey örümcek ağını İngiltere'de yaptır dediler. Ben o zaman demiştim 40 yaşında kadının böyle bir şey suratı düşmez ki, niye yaptırsın?
Evet.
Anladın mı?
Günaydın.